Evrim teorisini kabul edip de, çünkü birkaç tane farklı görüş var. Bir tanesi diyor ki evrim vardır, Allah yoktur. Tesadüfen işte hücreler vesaire bir araya geldi, o insanlar, canlılar oluştu. Diğer bir görüş diyor ki hayır efendim, evrim diye bir şey yoktur. Her şeyi Allah yarattı, insanı birdenbire yarattı. Diğer bir görüş de ikisinin ortasında diyor ki evrim vardır, Allah insanları evrim yöntemiyle yarattı. Evet. Şimdi burada üç tane farklı evrimci görüş ortaya çıkıyor. Burada sizin görüşünüzü e, soralım.
Şimdi benim buradaki görüşümü ortaya koymadan önce konuya yaklaşma usulü olarak bence evvela şu soruyu cevaplamamız lazım. Soruları birbirine karıştırmadan. Ee, araya kaç dakika var ona göre konuşacağım.
Kaç dakika?
elli geçeydi galiba, soralım. üç dakikam var. üç dakika sonra bir reklam aramız varmış.
O zaman
Neyse yani üç dakika neyse kestiğimiz yerden devam ederiz.
Devam ederiz. Reklamdan sonra yeni devam ederiz.
Şimdi şöyle diyeyim. Evvela bizim o konuya İslami açıdan yaklaşıyorsak, endişemizle veya felsefi açıdan da bir kimse yaklaşıyorsa yine de, çünkü din bilim ilişkisine bakan bir felsefi açıdan yaklaşıyorsa soruyu başta şu şekilde sormamız lazım. Yani evrim teorisi doğru mudur değil midir tartışmalarına girmeden e, diyelim ki evrim teorisi doğru. Bu tek tanrıcı inançla bir teizmle çelişir mi genel anlamda? İki, İslam'la çelişir mi? Şeklinde soruyu sormamız lazım.
çelişir mi hocam?
Kesinlikle çelişmez bence. Ama dikkat edin. Bir şeyin doğru olup yanlış olması ayrı bir şeydir. Çelişip çelişmemesi ayrıdır.
Bu doğru olup yanlış olma ne demek hocam?
Şimdi evrim teorisinin kendisinin veya evrim teorisinin belli anlatımlarının doğru olup olmaması ayrıdır. Çelişip çelişmemesi ayrıdır. Evet. Bu kavramların ayırt edilmemesi bence en önemli sorunlardan biri.
Bunu biraz açar mısınız? Burayı almayalım.
Ve bu kavramları anlatıyoruz. Başta kabul edenler sonraki tartışmada bir bakıyoruz. Her seferinde bu kavramlar birbirine karışmış. Bu kavramı dediğiniz gibi mutlaka açmamız lazım. Benim verdiğim klasik örnek şu. Mesela Kur'an'la çelişen şeyleri diyelim. Mesela birisi yer gök bitişik değil de ayrılmadı dese. Yanlış mı? Yanlış. Niye?
Yanlış.
Demin söylediğimiz ayet Enbiya otuz çelişiyor. Yanlış değil mi?
Evet.
Ee, oruç diye bir şey yoktur. Kur'an'la çelişiyor mu?
Evet, çelişiyor.
Niye? Çünkü Kur'an'da ayet var, açık ayet.
Açık ayet var Bakara suresinde.
Bakara suresi orucu tarif ediyor. Ee, zina helaldir. Çelişiyor. Açık ayet var. Haramdır. Peki şöyle bir soru sorsak. Ee, Hazreti Şuayb'ın altı çocuğu vardı.
Çelişmez. Bilmiyoruz say sayısını.
Peki beş çocuğu vardı.
O da çelişmez.
Say o da çelişmez. Çocuk sayısını
Yedi çocuğu vardı, çelişmiyor.
O da çelişmez.
bilmiyoruz.
Ama bunun en az ikisi belki üçü de yanlış.
Evet.
Ha, dikkat edin. Yani biz öyle bir şey buluyoruz ki demek ki o zaman belli konular var ki yanlış olsa da Kur'an'la çelişmeyen şeyler var. Mesela birisi bize geldi dedi ki Hazreti Adem'in E, kromozom sayısı kırk dörttü ilk dedi. Birisi dedi ki kırk altıydı, kırk sekizdi dedi.
Onu da bilmiyoruz.
Biz öyle bilmiyoruz yani niye?
O da çelişmez.
Gerçi bunları çok derinine insek dolaylı yoldan bazı şeyler bulunabilir bu
Yanlış da olabilir ama Kur'an'la çalışmıyor.
Hayır, dikkat edin.
sorulara ama
Şimdi dolaylı yoldan şeylere değil, bana göre açık net şeye bakmamız.
Peki sonuç olarak nasıl
net, net.
İslami, şimdi de, dikkat edin, işte yavaş yavaş geleceğim.
bir sonuç çıkıyor bu tespitten?
Bu kavramları baştan belirtmeden gidersem şey olmaz. Ha, Hazreti Adem'le ilgili mesela kırk dört, kırk altı, kırk sekiz kromozomlar demek ki hepsi İslam'a uyuyor.
Tamam.
Hiçbirinde sorun yok. Ha, o zaman buradan şuna geliyoruz. Evrim teorisinin doğru yanlış olması değil. Evrim teorisinin Kur'an'da olmadığını gösteren bir ayet lazım. Dikkat edin. Olduğunu Kur'an'dan çıkartmamıza gerek yok.
Reddeden, reddeden bir ayet.
Reddeden bir ayet lazım ve o Kur'an ayetini, reddedilen ayetin hiçbir tevilinin o şekilde anlaşılamayacak olması lazım. Çünkü biliyorsunuz ayetler değişik şekillerde tevil ediliyor.